Selam YouTube. Serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hazırsak hadi başlayalım. Evet, hemen başla dedik. Buradan yeni oyun dedik. Göçmenler Kralı'nı seçtik. Zorluğumuz artık şövalye olsun. Avantajları da bunları koyduk. Şöyle görmek isteyenler için şunların hepsine baksınlar. Bu şekilde bunların hepsini açıklamayacağım. Oyuna başladığımız zaman da tek tek anlatırız. Hemen başlayalım. Yıl altı yüz otuz. Güzel. Zorluğumuz artık şövalye olduğu için biraz daha dikkatli oynamamız lazım. Savaş beyni şöyle köşeye koyalım. Evet, şimdi bize kamp verdi, çete verdi, kalkanlar verdi. Çeteler neymiş? Taş fırlatan birimlermiş. Farklı komşu kartlar her birim kazandığında sen de bir birim kazanıyormuşsun. Şimdilik şöyle koyalım. Bir savaşsınlar bakalım. Bunu kendimize attıkça bir istatistik arttırıyor. Yendik, güzel. Şimdi demirci, çelik kaplama, joker. Demirciden gidelim. Demircilerin hasarını yüzde iki arttırıyor. Bizim için gayet güzel. Burada bence demirciyi ortaya koyalım. Hepsinin hasarını arttırsın ortak olarak. İkinci yılımızı da bitirdik. Okçu. Bak, okçu gidilebilir. Okçu bizim ana birliğimiz olabilir. Bence öyle yapalım. Okçuyu şöyle koyalım. Daha sonra yırtıcı. Güzel hasar çıkartan bir takımımız olsun. Güzel. Okçularımız sağlam. Erkenden bir de burada hasar kazanmaya daha da iyi. Gayet güzel oldu bu. Burada aslında bir tane ejderha çağırabiliriz. Hatta çağıralım. Uzun dönemcilik varmış. üç hüküm verebiliyoruz. Boş arsalara yerleştirilen tüm yeni birlikler ve kuleler iki kat istatistikle başlarlarmış. Aa bak, bu olabilir. Daha yeni yeni yerle bu olabilir bak. Evet evet. Şimdi mesela ben buraya ejderha yeni koyduğumda bu iki kat istatistikle mi geldi şimdi? Sanırım öyle. Güzel. Bunlar sağlam bir şekilde hasarını çıkarsınlar. Bu yılımızı da atlattık. Şövalye, Joker, Gözcü Kulesi. Bir de Şövalye de iyidir. Şövalyeyi de... Şimdi Şövalyenin hasar gibi bir beklentisi yok. O yüzden bunu buraya koymayacağım. Şövalyeyi de şöyle daha sonrasında iki tane yükseltme binası koyulabilir. Veya başka bir şey yapılabilir. Güzel. Bunu da kolayca yendik. Savaş Beyi, kamp ejderha ini. Şimdi burada Savaş Bey'ini yükseltirsek ama kamptan gidersek kamp da fena olmaz. Şuraya kamp koyabiliriz bu arada ya. Şuraya kamp, öyle bir şeyler yapabiliriz. Ama şimdilik bence ejderhayı alalım. Şu ejderhayı bir yükseltelim. Lütufumuz neymiş? Refah. Senede elinde en fazla yirmi altın bulunursa altın sayın dokuz katına çıkar. Oo, iyiymiş. Ama herhalde yirmi altını bulunduramayız. O yalan oldu gibi o. Biz gene yolumuza bakalım, devam edelim. Gayet güzel yendik. Toplar yaya savunmacı revizyon. Bak burada revizyonu alalım. Revizyonla şuna verelim. Bunların bir seviyesi atlasın. Güzel. Bizim için daha iyi olur. O çünkü pek bir işe. Güzel. Bunu da kolayca yendik. Geldik sekizinci yılımıza. Yırtıcı. İşte bu. Güzel. Yırtıcı gayet güzel. Doğayı açalım. Şimdi yırtıcıyı nereye koyalım?
Kafamdaki soru o. Aslında şu demirciden bonus alması lazım. Ama okçuyla da yakın olması lazım o yüzden. Bence buraya bir bina koyarız. Veya daha sağlam bir birlik gelirse onu koyarız. Emin değilim tam ondan. Şunlara bir güzelce. Güzel. Şimdi. Savaş Bey'i Bostan Savaş Bey'inden devam. Aslında buraya kamp da koyabiliriz bak. Tüm istatistikleri yüzde iki arttırıyor. Şu ikisini oynayabiliriz buradan. Veya kampı buraya koyup şuraya oynayabiliriz. Bir Savaş Bey'ini yükseltelim, bir ona bakalım sonra. Savaş Bey'i bir yükselsin. Güzel. Bu yıl da güzel. Çete, don, göç. Donu alalım. Şimdi burası önemli. Bence burada bir kütüphaneyi alalım. Kütüphane önemli. Başka? Kütüphaneyi aldık. Bir de üstüne fener alalım bence. Fener de iyidir. Zaten paramız kalmadı. Hatta feneri de birliklerin ve yapıların saldırı hızını yüzde iki arttırdığı için şuraya koyalım. Hem buna hem buna saldırı hızı versin. Güzel. Kütüphaneyi de daha sonrasında şuraya koyarız. Çünkü bizim için yırtıcının yükselmesi daha önemli. Hatta şu donu da yırtıcıya verelim. Kalkanı da yırtıcıya verelim. Biraz yırtıcı sağlamlaşsın. Güzel. Şu an gayet iyi ilerliyoruz. Biraz yeni adamlara ihtiyacımız var gibi hissediyorum. Bu yüzden cellat alabiliriz aslında. Evet, burada bir cellat alalım. Cellatı da okey. Burada hem cellat hem okçu yükselsin. Şuraya da bir şey koyarız daha sonrası. Hatta buraya kütüphane koyabiliriz bak. Asker çeker. Ya da bir de asker mi alsak acaba? Bir de asker alalım. Biraz sağlam askerimiz olsun. Çünkü hepsi işimize yarayacak aslında baktığımız zaman da. Şimdi burada nereye genişletelim? Burada burayı genişletip buna kütüphane verebiliriz. Ve bence öyle yapmalıyız. Çünkü yırtıcı ne kadar erken gelişirse bizim için daha iyi. Ama askerimizi önce koymak istiyorum. Asker şurada kalsın. Bu da hasar kazansın. Yani şu anda daha iyiyiz. Evet. Orman. Aa bak şimdi orman da işe yarar. Ormanı aldık. Aslında yırtıcıya orman da verebiliriz bak. O da iyi. Ama önce kütüphane tabii ki de. Önce kütüphane. En seri şekilde büyülerin artması lazım. Güzel. Zorluğun artmasına rağmen çok zorlanmadık şimdiye kadar. Ama tabii ki de bir anda yine çok sağlam vurmaya başlayabilirler. Aa, bu neymiş? Ejderhalar artık mavi ateş püskürtür ve savaş başına artı bir kez saldırır. Tamam. Onun şerefine bir de üç seviye yapalım bunu. Gayet güzel. O da güzel vuruyor bu arada. Hiç fena değil. Güzel, bunu da yendik. Dönüştürücü, kobay, savunmacı. Yani kötü geldi. İsabet olur. İsabeti buna verelim. Bu tekrardan artmaya devam etsin burada. Önce yırtıcıya vereceğiz. Sonra okçuya vereceğiz. Sonrasında belki askere falan, cellata falan veririz. Ama önce bunlar. Ana birliğimiz onlar. Yırtıcıyı hemen iki yapalım. Güzel. Aslında bir de buraya çiftlik lazım ya. Çiftlik. Güzel. Bunu da yendik. Revizyon. Bak revizyon alınabilir. Revizyonu neyi yok edebiliriz? Aslında revizyonla bir şey yok etmememiz lazım. Şu belki yok edilebilir. Ama bu da fena değil aslında. Biz yine revizyonu alalım. Revizyon yine bizde bulunsun.
Şimdi burada S P'yi arttırması hikayesinde bence şuraya bir kamp koyalım ya. Bunların istatistikleri artsın burada. Ekstra. yüzde iki fena değil çünkü. Güzel, gayet sağlam hasar çıkartıyoruz şu anda. Canımın içi çiftlik geldi. Çok iyi. Çiftliği de buraya veririz. Buraya ekstradan bir birlikler falan böyle sağlam olur. Hatta buraya koyacağımız birlik hem kütüphaneden hem çiftlikten alacağı için gayet iyi olur. Burası gayet güzel. Şimdi peki burada ne kullanacağız biz? Bunların hepsi işimize yarıyor. Abi galiba bunu yollayacağım ya. Şu an öyle duruyor. Evet. Bunu yolladık. En azından seviyeler artsın. Sonra tekrardan koyarız. Muyuz? Nasıl durumlar? Güzel. Bunu da kolayca yendik. dokuzuncu yıla. Aa, ne diyorsun ya? Benim en sevdiğim kart geldi yine. Tamam. Güzel. Burada genişleme de buraya verelim. Şimdi çiftliği buraya koyacağım. Bunun burada bir sayısı artsın. Sayısı artsın orada. Ejderha ini, kamp, göç. Aslında ejderha ini de alabiliriz bak. Şu kampı alalım. Bu bir yükseltelim. Aslında yükseltme yaptığımız zaman da genişleme açıldığında şu ejderha inini de kopyalayabiliriz bak. Bu da hiç fena hasar vurmuyor. Hatta yırtıcıdan daha çok iş yapıyor gibi bu. Güzel, bunu da yendik. Geldik yirmi birinci yıla. Toplar yer, cellat dönüştürücü. Şu cellat mıydı? Cellattı. Cellatı yükseltmeye devam edelim. Aa bak ejderhalar. Ejderhalar beni kullan diyor şu anda. Güzel. Ben bundan devam ederim. Fazla fazla saldırsınlar. Cellat'ı bir tur daha yükselttik. Ya ejderhayı şuraya koymak istemiyorum. Yoksa çoğaltacağım ejderhayı da uygun değil ona. Bir genişlemeye ihtiyacım var şu anda. Çelik kaplama. Çelik kaplama yırtıcıya verelim burada. Yırtıcının seviyesi artsın. Güzel. Gayet güzel şu anda. Dondan devam edelim. Düşmanlardan barış yapalım. Hiçlikte barış yapalım. Devam. Güzel. Ya şu an yerle alakalı bir sorunumuz var. Onun haricinde çok iyiyiz. Bir de şuna don verelim. Bunda da don olsun. Bunun hasarı da fena değil çünkü. Savaşacağız. Ejderha silip süpürüyor ya. Ejderha şu an çok güçlü. Bu güzel. Bu da çok iyi. Bu da çok iyi. Ama bu. Üreme daha iyi. Şunun seviyesini arttıralım. Bunların bir miktarı artsın. Çiftliğin seviyesini arttırmamız lazım bu arada. En acilin. Güzel. Yaratıcılar artınca biraz daha güçlendik. Biraz daha fazla vurduk. Kampın seviyesi kaç? Hadi burada ejderha inini alalım. Yani fazladan ejderha ini göz çıkarmaz. Yırtıcımız iki seviye miydi? iki seviyeydi. Yırtıcı alalım bir tane. Başka? Çete, cellat, savunmacı, elf. Bizim cellat ne durum? Cellatı da alalım. Tamam, güzel. Yırtıcıyı üç yaptık. Cellatı üç yaptık. Hadi paylaşımlı ekolojiyi de kullanalım ya. Tüh. Ulan var ya. Niye başarısız düştü ki o şimdi? O an başarısız olmasaydı iyiydi. Oranı kaç acaba onu bilmiyoruz bak. Klon kartını alalım bence. Klon iyi. Çiftliği mi kütüphaneyi mi yapsak diye düşünüyorum şu anda. Bence kütüphane daha önemli. O yüzden kütüphaneyi bir üçleyelim. Güzel. Bak bunların seviyesi artıyor. altı altı üç şu anda. Daha fazla büyük artına ihtiyacımız var. O da olduktan sonra daha da güçlü olacak o.
Güzel. Şimdi burada aslında bir yırtıcı daha alabiliriz. Bu yırtıcıyı da şuraya koyabiliriz. Bu yırtıcının üstüne buraya bir tane daha olur. Burası en köşe kalıyor galiba. O yüzden buraya kendi halinde bir adam koymamız lazım. Bir birlik koymamız lazım. O da büyük ihtimalle aslında e, böyle tank tarzı bir şey olabilir. Hem birim sayısı artsın, frontline tutsun bizde. Hem de güçlü olsunlar orada. Kalkanlar alalım burada. Yes, sonunda genişleme modu geldi. Güzel. Şimdi genişlemede ne yapacaktık biz? Ee, bizim ejderha ihtiyacımız vardı. Onun ejderha ini burada olsun. Bu çünkü böyle geldiğinde şu bölgeyi alıyor. Herhalde tüm hepsine saldırı yapar. Hem de şuradan yüzde altı bonus alır. Bence evet, şu an bence daha iyi oldu. Biraz ejderhaları yürüdük bu oyunda. Ama baksana, ejderha silip süpürdü. Bir klon daha alalım. Klonla ejderha indi bir tur daha kopyalayalım. Güzel. Bakalım ejderhalar. Abi tertemiz. Temizliyor şu anda ejderhalar. Çok iyi. Kobay, dönüştürücü, cellat. Cellat. Bir tur yeniledim burayı. Bir tur daha yeniledik. Hadi şu savunmacıyı alayım yani. Olmayacak ama saldırı hızını yüzde elli arttırır. Abi ejderha bir daha geldi. Ben bir daha dolaşsın dolaşsın dursun bu yani. Güzel. Bence hiç fena değil. Burada kalkanı yeni yırtıcıya verelim. Yırtıcılar daha da sağlam olsunlar. Güzel. yirmi dokuzuncu yıla geldik bu arada. Ejderhalar çok güçlü ya. Ejderhalar gerçekten güçlü. Yırtıcının haricinde de güçlüler yani. Kılıçlar, kalkanlar, don. Don alalım. Donu da askerlere verelim. Bunlar da bir don hasarı versinler. Kütüphane olmasa da yine de versinler yani. Çok sorun değil. Yırtıcılar büyük hasar veriyor. Ejderhalar temizliyor şu anda. Hmm, baktığımız var. Buna ihtiyacımız var. Buna yok zaten. Şimdi bunu verdik buna. İsabet bunda var mı ki? Var. İsabeti bir de buna vermemiz lazım. İsabeti buna buna verdik. Patlamayı da buna verdik. Şu anda bu canavar oldu. Güzel. Bu gittikçe seviye atlasın. Güzel. Bu turu da aldık. Orman, bostan, yaban. Hmm. Burada ormanı alalım. Madem buraya bir şey koyamıyoruz, orman koyalım artık. Ne yapalım? Bunların S P'si artsın. Yani çok kırılgan şeyler olsalar da yine de S P'si artsın. Belki biraz daha sağlam olurlar. Şimdi orman orada. Bir de göç kalsın bizde. Son savaştayız. Tamam. Okey. Sıkıntı yok. Bir ormanı daha verdik. Elimiz açığa gitti aslında. Ya bunlara verecek yer yok. O yüzden bunları sallayalım. Ve son savaşımızı yapalım bakalım. Yenebilecek miyiz? İlk defa şövalyeyle kapışıyoruz. Doğa Kralı'nın boss'uyla kapışıyoruz. Hadi bakalım. İlk hasar çok iyi vurdular. İkinci turda da güzel vurdular. Üçüncü tur, üçüncü tur da gayet güzel. Yes, bunu da yendik. Çok güzel. İlk denememizde Göçmen Krallığı'nda da kazandık. Krallığımız Tkrinida her zamanki gibi. Devam edelim. Bakalım yeni şeyler var mı? Genişleme modumuz açıldı. Gayet güzel. Kaosumuz artmış, artık daha güçlüler. Okey. Aslında şurayı genişletip elfi bulmak. Evet abi, şu an öyle yapmaya karar verdim.
Elf böyle kendi kafasına takılsın orada. Gittikçe bunun seviyesi artsın. Bu arkadaki biraz daha sağlam olabilir. Güzel. Evet, temiz aldık. İsabeti verelim mesela buna. Açgözlülükle kapışalım. Kabul ettik. Şuna isabeti verelim. Bir yandan da elf gelişsin burada. Güzel. Şu an çok iyi gidiyoruz ya. Şimdi bunu dedik ya, kesin öleceğiz bak. Bak gör. İyi bari bunu yendik. Bunu deyince genelde hemen ölüyoruz ama öyle bir şey var ya. Hemen şunun seviyesini arttıralım. Çok iyi. Şu an hasar çok iyi. Yaban domuzu, elf, üreme. Elf alalım. Tüm boş arsalara yerleştirilen tüm yeni birlikler ve kuleler iki kat istatistikte başlar. Yani kartlar güzel olmasaydı, özellikle şu zehir şişesi ve elf olmasaydı bunu alabilirdim. Ama bence burada hız alalım. Hız daha iyidir. Zehir şişesini de yırtıcıya verelim. Bunu, sonra bunlara veririz. Bunlar çok önemli değil. Güzel. Biraz zorlandık burada ama yine yendik. Güzel. Hiç fena değil. Bir de don alalım burada. Buna da don verelim. Evet, güzel. Elfi biz lazım. Yalnız ejderhalar artık silip süpürmüyor. Aa, çok yakın. Abo, çok yakın kaybediyorduk vallahi. otuz dokuzuncu yılda kaybediyorduk. Fener'i aldık. Şimdi burada Fener'i yükseltmemiz bence daha iyi. Şunlar daha yüksek saldırı hızı kazansınlar. Sonra elfi yükseltelim. Biraz zorluyor gibi ama şu anda. Evet, şu anda zorluyor bizi. Biraz sanırım tanka ihtiyacımız var şu anda. Bizim okçu bir seviyeymiş ya. Okçu alalım. Başka da alacak bir şey yok zaten. Genişlemeye de şurayı açalım. Buraya daha sonrasında sağlam bir birlik koyarız. Ejderha ile şunu bir yükseltelim. Ejderhalar hiç fena vurmuyor. Bir de okçuyu yükseltelim. Daha sonrasında elfi yükseltiriz. Okçu daha önemli şu anda. Hadi bakalım kazanalım. Bunlar çok sağlam ya. Hadi ejderhalar çalışın. Hadi aslanlarım. Çok iyi. Ejderhalar taşıdı. Güzel. Kasa, paralı asker, fener. Fenerimiz kaç? Bir tur yeniledim. Tuttuğu altın aldık burada. Tuttuğu altını da hadi bizim şu adama verelim. Belki üç beş altın gelir oradan. kırk birinci yıldayız. Gücümüz çok yerinde değil ama belki kazanabiliriz. Güzel. Bunu da yendik. Geldik kırk ikinci yıla. Zar zor bir şekilde idare ediyoruz bakalım. Kampımız da üç seviye. Şu an herhangi bir sıkıntımız yok. Bir tur yeniledim. Kılıçlardan da bir kılıçlardan alalım. Barış yapabiliyoruz. Açgözlülük de yapalım. Açgözlülük bizi yeniyordu. Elfi, Elfi mi güçlendirelim yoksa bunu mu yapalım ya? Yok, elfi güçlendirelim. Elf belki biraz daha fazla. Yani çok yapabileceğimiz bir şey kalmadı şu anda. Bakalım. Yenebilirsek güzel olur. Güzel, bunu da yendik. Şu an tanka ihtiyacımız var ya. Ama bu, bu değil yani o. Sanki işe yaramayacak gibime geliyor ya. Şurayı, şurayı bir açalım. Bunu buraya koyalım. Orada takılsın. S P kazansın sürekli.
Bakalım yeterli olacak mı? Tankımız yeterli olmadığı için arka birimlerin hepsini hemen yeniyorlar. Evet, üreme geldi. Oo, düşmanlar daha güçlü. Sanırım sona doğru yaklaşıyoruz. Okçular on sekiz, yırtıcılar kırk altı. Öyle bir detay var burada. O yüzden şunu biraz daha arttıralım. yirmi yedi olsun en azından. Biraz daha gücümüz artabilir şu anda bak. Bakalım. Hadi aslanlarım, dayanırsınız. Hadi koçum. Hadi son birkaç tane kaldı. Güzel. Bunu da yendik. Güzel. Bir şekilde idare ediyoruz şu anda. Bir don daha geldi. Bunda zaten vardı. Bunda var. Bunda var. Hadi bir de cellatlara verelim. Cellatların hasarı da fena değil. Hadi bakalım. Bu sefer galiba yenildik. Hadi aslanlarım, yenersiniz be. Aa, yeniyoruz. Vallahi yeniyoruz. Güzel. Bunu da yendik. Bir üreme daha alalım. Okçuları biraz daha güçlendirelim. Hangisiyle savaşalım? Kan kralıyla savaşalım. Okçuyu en azından otuz altı yaptık. Biraz daha yırtıcıyı kullanabileceğiz burada. Bu sefer biraz fazla güçlüler ama. Bu sefer yenildik. Ejderhalar pek bir şey yapamaz. İyi bile dayandık. Baktığınız zaman da iyi bile dayandık. Güzel. Evet, şimdi kılıç alalım. Yapacak bir şey yok. Koyalım. Her ne kadar burada işe yaramasa da biraz belki tutar önü. Güzel hasarı bıraktık. Ejderler iş yaparsa tutabiliriz. Hadi ejderler. Vur aslanım. Ejder gelmiyor mu daha? Tüh, kaybettik. üç kere geliyormuş. Doğru. Yapacak bir şey yok. <laughs> Buraya kadarmış. Geldi kırk sekizinci yıla. Burada bir göçümüz var. Bu neymiş? Aa, rastgele üç yeni arsanın kilidini açar. Ama o kadar kartım yok ya. Bunu alalım. Burada kılıçları da bizim şunlara verelim. Biraz daha hasarı olsunlar. Her türlü yenildik zaten. Ama gene gayet güzel defa oynamak. Bu bile bizim için bir başarı. Evet, sanırım burada üçüncü yenilgimizi alıyoruz. Ve yeniliyoruz. İlk defa yaver zorluğundan şövalye zorluğuna geçtik. Burada da kırk dokuz sene hayatta kalmışız. Gayet güzel. üç seviye ilerledik burada da. sekiz bine yakın bir. Bence gayet güzel. Artık Lord zorluğunda oynayabiliyoruz. Düşman avantajı kullanabiliyoruz. Hakan avantajı kullanabiliyoruz. Kale kumandanı avantajı geldi. Güzel. Güzel. Gayet güzel. Bundan sonraki bölümlerde büyük ihtimal ben şu ikisinden birini açarım. Bu ikisinden biriyle oynarız. Yorumlarda nasıl istiyorsanız yazmayı unutmayın. O zaman sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.